Demiş ki Covid'den dolayı ortalığı yangın yerine çevirenlere tek cevabım Şaktar Donetsk'in 11 eksikle gidip Real Madrid'i dağıtmasını örnek gösterin Bir an önce TFF'nin 14 futbolcu olup maça çıkmayan takıma hükmen mağlup kararı çıkarması gerekiyor net olarak demiş Öyle bir yorum yapmış Söylediğinle çelişmiyor mu? Şaktar 11 futbol eksikle çıkmış ziyade gelmişti yani Oynayabiliyor evet. takımlar diyor ama hükmen mağlup olsun diyor Sahaya çıkmak istemeyen, çıkmak, hayır, çıkmak istemeyen hükmen mağlup Hayır, çıkmak diyorum. istemeyen hükmen mağlup olsun Hayır, çıkmak istemeyen hükmen mağlup olsun. Ona ben varım. Çıkmak istemeyen hükmen mağlup olsun. Ben, pozitif bakan 14 oldu, sahaya Hı -hı. çıkamazsın. Hükmen muhalefete karşıyım. Anlatabildim mi? Pozitif vakıf sayı 14 oldu ya, sahaya çıkamazsın. Hükmen mağlup şey, yoksa, çıkacaksın sahaya. Ben de onu söylüyorum. Sahaya çıkacaksın. Aykut Mutlu hayırlı yayınlar testler negatif çıktığında ileri bir tarihte oynanması daha adil olur diye düşünüyorum. Başkentten selamlar en o. demiş biz de. Başkente e, selam yollayalım. Bu arada Gözler Ensakala, Rozye ve Necip'te diye eklemiş haberde. Sabah gazetesinin 14. sayfasında o gün Şahinoğlu Başakşehir maçı öncesi 8 futbolcusu koronavirüsten dolayı İzolasyonda olan Beşiktaş 3 oyuncunun bugün yapılacak testlerinden çıkacak sonucu bekliyor. Özellikle Turgay abi Beşiktaş'ta savunmada üstelik milli aranın hemen ardından oynanacak bir Medipol başakşehir maçı varken evet. savunmada kimin oynayacağı merak ediliyor. Çünkü defansta özellikle koronavirüs sıkıntısı yaşıyor Beşiktaş. Yani Beşiktaş takımı... Her zaman sahaya çıkacak bir 11 budur. Evet. Beşiktaş takımı sahaya 11 kişiye çıktı zaman da eksik değildir. Ben ona bakarım. Bu korona süreci Fenerbahçe'ye, Galatasaray'a, Beşiktaş'a özel bir şey değil. Kim sağlamasın? Bak Beşiktaş şikayetçiyken söylüyorum. Yarın bunu Galatasaray'a söyleyince Galatasaray düşmanı yapmasınlar evet. beni. <laughs> Fenerbahçe'ye söyleyince Fener düşmanı yapmasınlar. Kim sağlamayacak? Yarın Galatasaray'da Falkaos'undan bilmem neye kadar... Fenerbahçe'de e, Samatta'sından Valencia'sından e, bilmem 8-10 futbolcu olabilir. Çıkıp oynayacaksın abi. Çıkıp oynayacaksın. Ben maçların ertelenmesini şu açıdan söylüyorum. 14 futbolcu falan değil benim derdim. Adam ancak yedeksiz sahaya çıkmak zorunda kalırsa yedeksiz sahaya çıkmak zorunda kalırsa o maç ertelenmelidir. Gene ben olmamalı diyorum. Ama bu testleri altını çiziyorum kalın kalın. Bu testleri federasyonun denetiminde bir sağlık kuruluşu yapmalıdır. Kulüplerin sponsorları değil. Anlaşılan bir laboratuvar, bakanlığın bile denet, bakanlığın denetleyeceği, bütün test sonuçlarının aylarca saklanacağı, evet. yarın öbür gün biri itiraz ettiğinde gel bakalım şu test sonuçlarına dediğinde onları ortaya koyacak, sorumluluğunu taşıyabilecek bir laboratuvarda bütün kulüplerin, o aynı yerde yaptırması gerekiyor. Tabii ki her laboratuvar gönderecek 3 sonucunda 20 tane kulüp var. 20 kulübe 20 tane adam göndereceksin. Ve PCR test şey kiti göndereceksin. Çok zor bir şey değil yani. Hatta bırak o adamın orada kalsın yani. Bu kadar basit. Ama sen o test sonuçlarının hesabını verecek durumda olmalısın. Yarın bizim o testimiz kayıp, bu testimiz eksik, bilmem. O gün yanlış baktık, yok. Sorumluluk sende olacak. O zaman dersin ki bu test sonuçlarına göre sahaya çıkamayacak takım. Adamın sayısı düşmüş 11'e. yediği yok. O zaman dersin ki bu maç ertelenecek. Hı hı. Ama o testlerde yarın bir arıza çıkarsa hesabını şiddetli şekilde sorarsın. Tazminatınla sorarsın. Yani düzgün, çok basit, aklın yolu doğru bir laboratuvarla doğru bir anlaşma, tazminatı olan doğru bir anlaşma. Evet. Kulüplere de 14 falan değil sahaya 11 kişi çıkacaksa yedeği yoksa maç ertelersin. Ondan öncesinde çıkmak istemez Türkmen mağlubiyet O zaman Ufuk Kaplan da demiş ki e, sadece Beşiktaş'ta vaka sayısı fazla olduğu için bizim başkanın sesi çıkıyor. Beşiktaş'ta izleyenimiz. Evet. Aynı durum diğer takımlarda olsa hükmen mağlubiyet gündeme bile gelmezdi demiş Turgay abi. Yok o gündem dedi zaten. Onun üstü kuruntusu. O gündem dedi zaten tartışılan bir şeydi. ZTK'da uygulanıyor bunu şey çekelim diye düşünüyorlar. Çünkü ZTK'da uygulanıyor. ne ZTK'da başka şansın yok ki. Tek maç üzerinde oynanıyor ZTK. Evet. Maçlar bitiyor. Cuma günü kura çekiliyor. Adamın maçını nasıl ertelersin? Ertelediğin zaman lige denk geliyor. Yani onun içinden çıkamazsın. Orada takım sayısı çok fazla. 20 takımla oynamıyorsun Real Türkiye Kupası'nı. 300 tane takım var ya da 300 tane maç var. Yani dolayısıyla o farklı bir şey. Bu tartışılıyordu. Yani Beşiktaş özel bir şey değil. Ama ben Hükmen muhalifetinin son o zaman bizim statümüzde var. iki defa hükmen muhalifeti olan küme düşüyor. Küme de mi düşüneceğiz takımları? Tabii. İki defa hükmen muhalifeti olan küme düşüyor. Ne o zaman şey. küme de mi düşüneceğiz ya? Süleyman Kulak, TFF'nin hükmen işi yanlış. Sakın denemesinler bile. Antalya'nın testinin önce 45 kişinin pozitif çıkıp sonra negatif çıktığı yerde hükmen olmaz. Ligin sonu Lider takım şampiyonluğa 6 puan fark var. Bir hükmen bir de bay geldi. Şampiyonluk gitti ne olacak demiş. Aynen İşte o nedenle ligin ayarını bozmasınlar. Bir de onu bırak hepsini bırak. Ya sezon başında ertelemişsin kardeşim. Daha neyi tartışıyoruz? Aklı evvelin biri bir şey söylüyor. Efendim takvim darmış. Takvim dar mıymış? 3 tane oyuncu alırken düşünecektiniz. 3 tane takım alırken düşünecektiniz. Düşmeyi kaldırırken düşünecektiniz. Takvim darsa. Düşen düşmeyi siz kaldırdınız. Takvimin dar olduğunu biliyordunuz. O zaman takvimin darlığının sebebini Kayseri Lig'de kaldı diye atıyorum. Kim Ankara Gücü Ahmet Mehmet Lig'de kaldı diye. Bugün başka takımlar mı düşecek? Öyle öyle hikaye olmaz. Ükmen mağlubiyet son seçenektir. Adamın hani 8-10 tane oyuncusu vardır. Çıkmak istemiyordur. Testleri yanlıştır. Antalya nasıl 45 tanesi pozitif çıkıyor sonra negatif çıkıyor. Onu bir araştır. Evet. Devam edelim. Izin ee, bu sırada efendim sizler de bizlere birebir futbol etiketine konuyla ilgili yorumlarınızı yazmaya devam edin. Hükmen mağlubiyet tartışması devam ediyorken sizin görüşünüz ne olur? Takımlarda 14 kişiden fazla Covid çıktığında sizce de hükmen mağlup mu sayılmalı yoksa e, maç ertelenip ileri bir tarihte Vakalar azaldığında tekrar mı oynanmalı? Bizlere yazın nedenleriyle birlikte dile getirelim diyelim bir kez daha hatırlatalım. Ve e, Hürriyet Gazetesi'nin, Milliyet Gazetesi'nin 21. sayfasını ekranlara getirelim. Milli Kale Fenerbahçe başlatılmış. atılmış. Sarı Lacivertli ekibin tam 28 yıldır en az bir kalecisi milli takım kadrosunda yer alıyor. Rengini pek oğluyla başlayan Tarihi gelenek Rüştü Reçber ve Volkan Demirel ile uzun yıllar devam etti. Son olarak 22 yaşındaki genç eldiven Altay Bayındır'ın Ay Yıldız'la ekibe davet edilmesiyle... ...kaledeki milli gurura yeni bir halka eklendi. E, Fenerbahçe'de bir yerli kaleci geleneği var Turgay abi. Var da e, o haberde bir eksiklik var onu da söyleyeyim. Tabii. pek İpekonlu Fenerbahçe diye sayıyorsam, Rüştü'yü de Beşlerce'ye sayman lazım. Son bıraktığı takıma bakıyorsan. Engin de Beşiktaş'tayken milli oldu ya. Orada defalarca milli oldu sonra Fenerbahçe'ye gitti. Rüştü de Fenerbahçe'de milli oldu sonra Beşiktaş'a geldi. Eğer Rüştü Engin'i bıraktığın takımı, Rüştü'nün de oynadığı takımı alıyorsan olmaz. O yüzden Engin Beşiktaş, Rüştü Fenerbahçe diye okumak lazım. Geleneği Rüştü Engin'den sonra başlatmak lazım yani. Ama Bu öyle bir gelenek mi? var. Evet. Ama Fenerbahçe'nin zaten yerli kaleci geleneği var. Çok uzun yıllardır. Var tabii ki. Turgay abi. O şey işte Önde bir tane idol olunca çocukları da yönlendirebiliyorsun. Ee, şey de olabiliyor nedir o? Adamlar Volkan abi gibi olacağım. altyapındaki yapındaki oyuncunu da teşvik edebiliyorsun. Dolayısıyla e, öyle bir güzellik. Önde bir tane Rol örnek de. var. Örnek var. O yüzden arkası gelebiliyor. Sabri ile Yasin vardı Galatasaray'da. Rahmetli Sabri Dino ve Yasin. Milli takım ikisindeydi sürekli. Türkiye'nin en iyi kalecileriydi. Fenerbahçe o zaman hep yabancı aldı. İşte Datkuyu getirmişti mesela o da çok iyi bir kaleciydi. Ama Beşiktaş ve Galatasaray Sabri ve Yasin'le uzun yıllar devam ettiler. Ve e, Hürriyet gazetesinin 20. sayfasına bakalım. Hazırlık, hazırlık diyor Ellosu. Maçta ilk golü Karagümrük Sabo'yla attı. Fenerbahçe devreye Sisse, Serhat ve Adem'in golleriyle önde bitirdi. Harun'un sakatlığı ev sahibinde moralleri bozarken Alpaslan ve Sovyet skoru belirledi ifadelerini e, kullanmış. 3-3 bitti dün Fatih Karagümrük'te oynanan mücadele. Tabi Fenerbahçe'de Harun'un elmacık kemiğinin kırılması moralleri bozdu Turgay abi. Biz bir kez olsun. daha geçmiş olsun. Diyelim ben, inşallah en yakın zamanda sahalara geri döner. O ha. maçı izlememiştim. Sosyal medyada ne hani sanki Cimi Durmaz bilerek yapmış gibi tepki vardı. Akşam o yüzden özellikle görüntüyü bulup izledim ama tamamen tarihsiz pozisyon. Yani bilerek yapılan bir şey yok. Oyuncu ayağını kalecin üzerine basmamak için daha ileri atmaya çalışırken krampon